Kışın Van Kalesi'ne çıkıyoruz. Yerler buz. Van'ın son derece muhteşem manzarasını görüyorsunuz.
Ya burada yol mu var? Hemen nerede çıkacağız oradan? Bırak kayar düşer.
Van'ın bir kısmı ayaklarımız altında.
Abi böyle mi gideceğiz sence?
Bizim ekip kaleye nereden çıkacağımızı tartışıyor. Bence düz gideceğiz böyle.
Bence öyle gideceğiz.
Peri bacalarına benzer bir oluşum. Ve muhteşem Van manzarası. Yerler buz ve kar. Ama kar da ayrı bir güzellik katmış.
Şu yürüdüğümüz yere bak ya.
Bizim birader yürümekten pek memnun değil galiba.
Ya çok terli üşürüm bu sefer.
Van Kalesi'ne doğru ilk adımlarımızı atıyoruz. Yerler tamamen karla kaplı. Ben sizi Van manzarasıyla baş başa bırakayım.
Baş başa bırakıyorum.
Van Gölü de gerçekten çok büyükmüş. Tam bir deniz.
Gölü gitmek istiyorum. Ben yürüyerek gidelim. Bizim evdeki ilerlerde bir yer.
Gölün bir tarafı da bizim ev.
Evet. Aman yerler buz. Dikkatli olalım. Sağdan Fatih. Yerler tamamen buz. Van Kalesi'nin girişi. Sur yapmışlar. Çok kaygan.
Şöyle bir çıkıyoruz.